Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ege ve Ece parka geldi.
Ay çok sıcak.
Çok mu sıcak hava? Evet, çok sıcak. Parkta biraz oynayalım dedik. Bakalım park sıcak mı? Hadi gidin bakalım parka. Ne yapıyorsun Ege? Kurdun tepesine. Aa, kurt değil bu. Neydi bu?
Tilki.
Tilki. Tilki kargaya ne demiş?
Ailesi var.
Evet, sesin çok güzel demiş değil mi? Evet, Ece de oradan kayacak. Kay bakalım anneciğim. Evet, Ece kendi başına kay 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 hadi. Ege de çıkıyor. Çıkın bakayım bakalım. Oo, bu sana biraz küçük geldi artık. Şimdi Ege kaysın. Ege'de sıra. Oo, Ege ne yapıyorsun? Oo, Ege.
Ay çok korkuyorum.
Korkuyor musun? Boyun uzar. Hadi bakalım.
Bayılsana.
Yapamaz. Gücün yetmezse aşağı atlarsın. Hadi 1, 2, 3. Başla. Evet. Olmadı mı? <laughs> Ece sen hadi bakalım kay büyükten. Kay çık anneciğim. Ege de geliyor. Korkuyor musun? Hayır anneciğim, korkma. Ege yardım edecek sana. Hadi Ege yardım edecek. Ege tut elinden. Ece git. Ben yardım edeyim mi anneciğim? Bak baba ne almış, baba ne almış. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ece ne almış baba? Ne almış babaları? Dondurma. Hadi bakalım şuraya oturalım yiyelim. Hadi gidin bakalım oturalım. Ece, Ege dondurmaları aldınız. Hadi oturun bakalım şu ağacın altına oturalım mı? Hadi gelin. Gelin hadi. Ece, Ege gel. Ege burada. Ege burada hadi. Gelin hadi şu ağacın altına oturalım. Otur, otur annem. Gölgeye oturduk. Park çok mu sıcaktı? Ece, park çok mu sıcak? Biraz dondurmanızı yiyin, devam edelim, tamam mı? Bakayım bıyıklı, bıyıklı Ece'ye bakayım, bıyıklı Ece'ye. <laughs> Ege'ye bakayım. Ege güzel yiyor artık, öğrendi yemesini. Ece öğrenemedi.
Bakayım Ece'ye. Bıyıklı, bıyıklı amca olmuş.
Bıyıklı amca, bıyıklı Ece.